Bu videoyu muhakkak ama muhakkak sonuna kadar izleyin. Piyasadaki tüm markaları, modelleri unutun. Akeso Yagi. Ürünümüzde öncelikle jel akü kullanmıyoruz. Piyasadaki tüm markalarda, modellerde jel akü vardır. Bizim ürünümüzde ise grafen akü var. Grafen akü jel aküye göre 2 kat daha pahalıdır. Aynı zamanda performansı daha yüksektir. 70 kilometre full şarj ile size gitme imkanı sağlar. Bunun yanı sıra jel akülerde kışın performans düşüklüğü olur. Grafen akülerde asla olmaz ve grafen akülerin ömrü jel akülere göre 3 kat daha uzundur. Ve Türkiye'de de sadece Akeso Yagi dediğimiz bu modelde kullanılmakta. Diğer markalarda şu alan çok dardı. Otururken iki büklüm oturuyorduk. Ben 1.83 boyundayım ve rahatlıkla oturabiliyorum. Bu alan bu modelde daha geniş. Bunun yanı sıra dijital göstergemiz var. Sağ sol sinyalimiz, uzun kısa farımız, kornamız, park tuşumuz, 1, 2, 3 şeklinde hız kadememiz var. İstediğimiz hızda kullanabiliriz. Elden yapabileceğimiz frenimiz var. İleri geri vitesimiz var. Geri viteste ikaz lambamız yanar. Sabitleyici el frenimiz var. Takviye kolumuz var. Bunun yanı sıra diğer markalarda, modellerde şurada gördüğünüz profil çok inceydi. Daha ufak profil kullanıyorlardı. Bu modelde büyük profil kullanılmış ve ön taraftaki demirleri dahi çok sağlam. Ön taraf daha geniş, iki kişi rahatlıkla oturabilir. Bardak koyma yerimiz de var. Aynı zamanda malzeme ve cep telefonu koyabileceğiniz özel bir alan da var. Kaldırıp yerine bıraktığınız zaman kasa olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kaldırıp tekrar kıskacına koyduğunuz zaman koltuk olarak kullanabilirsiniz. Kasa boyutumuz ise 90 santim, 8 santim, yani 1.30 santim. Kasa uzunluğumuz 1.30, genişliğimiz 90 santim. Çok rahat bir şekilde dilerseniz kaldırabilirsiniz. Amortisör sayesinde dokunduğunuz zaman kendi kendine kalkar. Motor gücümüz 20 binlik. Yani şu an bu marka, bu model Türkiye sınırları içerisindeki en sınıfına göre en güçlü model. Daha güçlüsü hiçbir markada yok. İstediğiniz yokuştan yükle dahi sorunsuz çıkar. Kasamızın damperini tekrar dokunduğunuz zaman yükle dahi kolaylıkla kapatabilirsiniz. Ürünümüzde kapı da mevcut. Dilerseniz şuradan mandalı çekerek kapıyı da açabilirsiniz. Kapıyla da giriş yapabilirsiniz. Tekrar kapıyı da bu şekilde kapatabilirsiniz. Tekerlerimiz dubleks geniş lastik. Ön ve arka da aynı şekilde. Dubleks ve geniş lastik. Ön tarafımız disk, arka tarafımız ise kampana. Hırsız kilidi dediğimiz olay var. Hemen uygulamalı gösteriyorum. Alarmımız var yani. Size iki tane alarm kumandası, iki tane anahtar gelecek. Alarmımızı kurduk. Şöyle devam ediyorum.
Alarmı durdurmazsanız alarmımız çalar. Ses desibeli çok yüksektir. Ve aynı zamanda az önce gördüğünüz gibi ben sürerken ürünün gitmesine izin vermiyordu. Kendi kendine fren yapıyordu. Bu ürünümüzde böyle güzel bir özellik var. Yani çalınmaya karşı hem alarm kuruyorsunuz, ses desibelimiz çok yüksek, hem de ürün çalınmasın diye alarm moddayken kendi kendine fren yapıyor ve sürmenizi engelliyor. Takviye kolumuzu çektik. Park modundan çıkardık. Birinci viteste, yani en düşük viteste çıkacağız. Ürünümüzün rampası gördüğünüz gibi çok dik. Buna rağmen sorunsuz bir şekilde hiç durmadan, sekteye dahi uğramadan sorunsuz bir şekilde çıktı. Ve Türkiye'de çıkamayacağı yükle dahi hiçbir yokuş kesinlikle yok. Burası bizim iş yerimiz. 350 metrekare üst kat, 350 metrekare alt kat, toplamda 700 metrekare alanımız mevcut. Bunun yanı sıra Türkiye'nin en büyük elektrikli motosiklet satış bayisiyiz. Ve tüm illere kapıda ödemeyle yollayabiliyoruz. Kapıda ödemede tek kuralımız var. Ürün bedeli asla talep etmiyoruz. Nakliye bedelini kapora olarak atmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz 20.000 TL fark ile güneş paneli yapıyoruz. Daha doğrusu akülerimizi kendi kendine şarj ediyor. Bunun yanı sıra telefon numaramız 0532 383 38 60 numaradan bize ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Yerimiz Bursa Yıldırım Karapınar Mahallesi, Ankara Yolu Caddesi No 866 bölü A, Et Balık Lambaların hemen dibindeyiz. Dilerseniz bir tanıdığınızla dükkanımıza gelip sizin yerinize sipariş verebilir. Nakit ya da kredi kartı taksitle alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.